yirmi bir Haziran Dünya A L S Günü'nde Biz Bir Aileyiz Toplumsal Hareket Farkındalık Platformu olarak malum A L S'nin açılımı Fenerbahçeli Sedat Balkanlı hastalığı olarak bilinen A L S hastalığından ben bir milyonda gözüken bu hastalıktan önce annemi sonra dayımı aynı hastane, aynı doktor ve aynı hastalık olmak suretiyle üç kere yaşadığım bir vaka olduğu için bu Biz Bir Aileyiz platformunun amacında ülkemizde bulunmayan rehabilitasyon merkezinin kurulmasını sağlamak, öncülük etmek, A L S hastalığının tanısı, tanıtımı, gündeme gelmesi ve gündemde kalması amacıyla toplumsal birlik beraberliği sağlamak, devlet yükünün azaltılmasını sağlamak, e, toplumda birlik beraberlik duygusunu yükseltmek amacıyla e, projemize e, yirmi bir Haziran itibariyle destek veriyoruz. Malum dört sene önce e, buzlu su dökerek e, hastalığı tanıtan sanatçımız, e, sanatçılarımız, iş adamlarımız, siyasetçilerimiz, politikacılarımız ve sokaktaki vatandaşlarımızın samimiyetiyle hastalık belli bir noktaya geldi, tanındı. Ama bu saat itibariyle bu hastalıkla ilgili mücadelemizi devam ettiriyoruz. Tek amacımız bu hastalıkla ilgili ülkemizde bir rehabilitasyon merkezinin kurulmasına öncülük etmek ve girişimde bulunmak. Bu konuda da şu anda eminim ki korona ile birlikte empati kurarak bu hastalığa ses getirmek, farkındalık oluşma, oluşturmak. Bunun yanı sıra beş tane çıkartmış olduğum kitap var. beş yüz tane kısa söz ve Türk halk müziği var. Ben bunları da bu hastalıkla ilgili farkındalık yaratmak için kullanacağım doneler. Kısa bir şiirle de e, röportajı bitirmek istiyorum. Halime bakıp gülme arkadaş. Uzaklaşma, gel şöyle yaklaş. Bu gönülde ne sırlar saklı, dileğim saklamak değil ki paylaş. Para, para, para. Ahlak, namus, her şey para. Bir yüzüne yazı diyorlar, diğer yüzüne ise tura. İnsanlık onunla alçalıp düşüyor ayaklara, fırsat veriyor namussuz ve alçaklara. Sevenler evlenemiyor yoksa başlık parası, kimse bilmiyor bu insanlığın yüz karası. Varsa paran zevke sefaya dalıyorsun, eğer yoksa metelik avucunu yalıyorsun. Olmazsa paran aşkını da öldürüyor, fazla ise eğer başını döndürüyor. Yoksulluk nice ocakları söndürüyor, ağlayan insanı bile olunca güldürüyor. Kimilerine sanki musluktan akıyor, fakir ete bile vitrinden bakıyor. Çoluk çocuk aç yatıyor, yürek yakıyor, bazıları da para için boynuz bile takıyor. Kardeş kardeşi öldürüyor para yüzünden, Kimse taviz vermiyor bir parça özünden. Bozuyor mertliği, döndürüyor sözünden. Özür dilerim, gerçekleri yazmak geçti gönlümden. Paranın geçmediği bir dünya olsa, yaşama birimi sevgi saygı olsa, hiç düşünmez giderdim be arkadaş, giderdim, giderdim. Biz bir aileyiz. yirmi bir Haziran Dünya A L S Farkındalık Günü'nde bize destek veren Hicret Haber'e, Akbaba Haber Ajansı'na, Küçükçekmece gazetemize ve birçok sürpriz isimlerle inşallah ilerleyen günlerde tekrardan sizlere merhaba diyeceğiz.